Ünlü futbolcular ve teknik adamlar dolandırıldı. İstanbul'da futbol camiasından birçok kişiyi yüksek karlı gizli fon vaadiyle dolandırdığı iddia edilen ve tutuklanan banka müdürüyle ortak çalıştığı, elde edilen haksız kazancı yurt dışına transfer ettiği değerlendirilen 5 şüpheliden 3'ü tutuklandı. Fatih Terim ve öğrencileri dolandırıldı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatılan soruşturma kapsamında Fatih Terim, kızı Buse Bahçekapılı, damadı Volkan Bahçekapılı, Arda Turan, Emre Belözoğlu, Fernando Muslera'nın da aralarında bulunduğu çok sayıda kişi yüksek karlı gizli fon vaadiyle dolandırıldı. Banka müdiresi toplam 55 milyon dolar dolandırdı. Ekipler yaptığı çalışmada şube müdürü SE'nin elden yüksek paralar vererek müştekilerin güvenini kazandığını, daha sonra ise 55 milyon dolarlık bir haksız kazanç elde ettiğini ortaya çıkarttı. Müştekilere vaat ettiği miktarları ödemeyen ve yapılan şikayetler sonrası tutuklanan SE'nin elde ettiği paraların yurt dışına çıkarılma ihtimali üzerinde duran ekipler, şüpheliyle birlikte hareket ettikleri değerlendirilen 5 zanlının olay tarihlerinde çok kez yurt dışına giriş çıkış yaptığını belirledi. İstanbul, Edirne ve Tekirdağ'da düzenlenen eş zamanlı operasyonlarda 5 zanlı yakalandı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden 3'ü tutuklanırken ikisi serbest bırakıldı. Arda Turan, Emre Belözoğlu, Selçuk İnan, Semih Kaya gibi oyuncuların milyonlarca doları gitmiş. Son günlerde kötü performans sergileyen Muslera'nın 1,5 milyon dolar, Fatih Terim'in 10 milyon dolar, Arda Turan'ın ise 8 milyon dolar kaptırdığı iddia edildi.
Abdülkerim abi diyorlar ki Muslera'nın son haftalardaki performans düşüklüğü sebebi bu. 2 haftadır 6 gol yemesi. Bu arada Okan Hoca'nın 4 kere geldiler. 3 kere üçünde gol oldu. 3 kere geldiler. Üçünde gol oldu demesi de Muslera'ya mesaj deniliyor. Muslera'nın morali bundan dolayı bozulabilir mi?
Yok canım.
Sahayı etkiler mi?
Ya bozulmaz mı? Para gitti ya.
Hayır, bundan dolayı etkiler mi?
Allah Allah. Bana etkilemez ya. Böyle öyle şey olur mu ya? Yani Muslera o pasla oyunu başlatırken eyvah paralarım gitti.
Şimdi
Dur ben şimdi Sergio Oliveira'ya pas vereyim falan. Ya da köşeyi açık bırakmış. Ulan nasıl gitti para falan. Aa gol oldu falan.
Kardeşim.
Böyle şey olmaz ya. Hadi ya böyle bir şey olur.
hocam burada banka
Çocuklar bana hikaye anlatmayın.
Bu saçma sapan.
hocam burada
Dolandırıcılığın kitabını yazarım. Ben dolandırıcı değilim.
Tövbe estağfurullah.
Hayır, yanlış anladınız.
<laughs>
Ben dolandırıcı değilim ama dolandırıcılığın kriminal anlamda her kim dolandırılıyorsa
Nasıl ya?
işin içindedir diyorsun.
bilin ki için içinde biraz açgözlülük vardır.
Sülün Osman için. Tabii vardı, o doğru.
Örneğin bu iş Deniz Bank'ın kontrolünde olsaydı isterse 50 milyon Deniz Bank'ın
O doğru. Her zaman öyle. Tabii tabii. Denizbank reddediyor.
ukdesinde olurdu.
Reddediyor.
Tekrar söylüyorum.
Reddediyor Denizbank.
Denizbank reddediyor bu arada hocam.
Dolandırılan insanların %70'i Aç gözlüklerinden dolayı dolandırılırlar.
Sana destek olayım mı? Sen şimdi teorik bir ilke koydun.
Bu işin kitabını yazarım. Ha.
Teorik olarak doğrudur.
Ha.
Nerede? Şimdi bu kız, ya bu hanım, kadın neyse, şu an hapiste çok büyük parayı kaptırıyor. İlk kendi. Sonra o açığı kapamak için de Fatih Terim'le baba kız gibiler. %23 dolara faiz olan bir şey var diyor. Fon var diyor.
Kardeş dolara %23 faiz.
Heh. Oradan sonra paralar geliyor.
Bırakın bu işleri.
Hocam bugün Fatih Altaylı yazdı ve kimse yalanlamadı.
Ha.
Bozcaada'da Fatih Terim'in evinde herkesi Fatih Terim topluyor. Bu kıza güvenin, parayı getirin diyor.
Ha.
Orada Seçil Erzan herkes parayı getiriyor.
Bir şey söyleyeceğim. Ben de öyle güvendim.
Hatta evet.
Ben de öyle güvendim. Ben de verdim.
Evet doğru.
Fatih Hoca da güvenebilir.
Hayır, doğru.
Ne yapsın?
Bir şey demiyoruz, suçlamıyoruz kimseyi.
Kardeşim dolara %23 faizi
Normal değil. Bir kere hocam bak.
sahtekar tefeciler verir.
Bu Çağdaş Sülün Osman'ın bir lafı vardı. Kardeşim derdi. Ben beni dolandırmak isteyeni dolandırdım. Sülün Osman biliyor çocuklar 70'li yıllarda Boğaz Köprüsü satıyordu.
Kemcar. Bu işin uzmanı Kemcar'dır.
Salak gibi alanlar parayı kaptırdı. Hocam bak. Onun üzerine herkes parayı getiriyor. Bu kız da Ponzi. Klasik Ponzi yöntemidir bu. Sade zinciri.
İtalyan Ponzi.
Geleni gönderiyor. Geleni gönderiyor. Dönüyor para. O arada götürenler olmuş. Bana 4 kişi daha tutuklandı. Benim öğrendiğim, bunu Cem Küçük yazdı. Fatih Terim müşteki değil. Yani Fatih Terim parayı kaptırma. Fatih Terim parasını alıyor. Hatta Cem Küçük diyor ki 12 milyon dolar koymuş, 16 milyon dolar almış. Fatih Terim'in 4 milyon dolarlık karı var.
Şimdi Fatih Terim dua etsin de orada müteselsilen nitelikli olayı da işin içine sokmasın savcı.
Bilmiyoruz onu ama diğerleri kaptırmış.
Heh, beni konuşturmayın şimdi.
Kızı kaptırmış gerçekten. Buse kaptırmış, damadı kaptırmış. Ama burada kıza herkesin güvenmesinin sebebi Fatih Terim'in kızım gibi güveniyorum demesi. Oradan gitmiş. Zaten bugün okumuşsundur Fatih Altaylı'da.
Evet.
Fatih Terim'in avukatı da kızın sevgilisi. O da diyor ki bu yüzden ben şeye yapmadım diyor.
Ne?
Ben şu an avukatlığı almadım diyor. Eski sevgilisi diye.
Hayır, Fatih Terim'in o zaman bu şartlar altında Fatih Terim'in avukatı olan kızın sevgilisi de bu işin içinde olmadığını bana ispat edecekler. Ben şu anda bir dakika.
Candaş Gürol.
Ben şu anda savcı gibi konuşuyorum.
Candaş Gürol. Ama hocam konuyla galiba Candaş Gürol'un ilgisi yok.
Kağıt kağıt.
Alakası
Kardeşim
Yok yok.
yok.
bu işler çok tehlikeli işler.
Ama banka bak, bankanın aynen açıklaması şu.
Ne?
Bankanın aynen açıklaması şu. Bu bizim işlem olarak içi bizde gözükmeyen bir işlem. Ve dolayısıyla bizim bu paraları vermemiz diye bir şey söz konusu değil. Bankamızın kayıtlarında görünmeyen, Denizbank bu açıklamayı yapıyor. Hakan Ateş ve ekibi. Bankanın kayıtlarında görünmeyen bu paraları ödemesi halinde banka sorumluları suç işlemiş olacağı için bu paraları ödememiz mümkün değildir.
Kardeş bankanın kayıtlı. Bir dakika, bankanın kayıtlarında görünmüyorsa bitti.
Bütün futbolcular üstüne su içsin. Ama galiba Seçil de diyor ki, Seçil Erzan da kardeşim diyor ben bunları onların bilgisine dahilinde yaptım falan filan. İşler böyle bir gidiyor ama Fatih Terim müşteki değil. Yani o haber nasıl çıktı? Niye çıktı? Fatih Terim para kaptırdı haberi çıktı. Sonra Fatih Terim bir hasta oldu, ameliyata girdi haberleri çıktı. Bunlar normal değil. Bu doğru. 8 milyon dolar Arda Turan'ın parası gitmiş.
Müsaade eder misiniz arkadaşlar, bu nitelikli dolandırıcı...
150 milyon TL Emre gitmiş.
Bir dakika, nitelikli dolandırıcılık suçudur.
Eğer banka filan kullanılmışsa, Fatih Terim de aracıysa bu iş çok çetrefilli bir iddianame oluşturur.
Bilmiyorum hocam, bilmiyorum hocam.
Ben savcı değilim ama savcı arkadaşlarımdan bunu işleri biliyorum. Bu iş sıkıntılı. O Fatih Terim'in avukatına dikkat edelim.
Ama bak bu Bozcaada'da falan.
Bozcaada ne ya?
Bozcaada'da Fatih Terim'in evine bugün Fatih Altaylı yazdı.
Niye Bozcaada'da da İstanbul'da değil? Ben.
Çünkü hocam banka bak Scarface filmindeki gibi bavullarla para gidiyor. Bir kere bu çağdaş dünyada bavullarla para olmaz.
Bir defa bavullarla, müsaade et, bavullarla para transferi, 8-10 bin liranın üzerindeki para transferleri mali suçtur.
20 bin doların üzeri.
Mali kabahattir daha doğrusu.
Bak bir bankaya 20 bin dolar nakit getirebilirsin evrensel.
Bu işte bir iş var.
Ama daha ötesi kara paradır.
Amerika'da getiremez.
Onun da bir rakam var, 10 bin dolar mı ne işte.
Amerika'da bile ne 2000 dolar getirdi mi kimsin sen derler Amerika'da.
O kadar değil. Neyse anlıyorum. Özünde küçük bir rakamı getirebilirsin.
Ertem ne haber?
İyi hocam.
Paraya nakit bankaya yatırabilirsin. Ama küçük bir para. O Scarface filminde olur. Bankaya adamlar uyuşturucu parasını şöyle götürür.
Kardeşler bu iş daha çok su kaldırır, iş nereye varır çözeceğiz.
Bak çok şu doğru aç gözlük değil ya. %100 bir kere bir.
Açgözlülük.
Arkadaş %23 dolar faizle bu kızcağız nasıl veriyor ya? Sen bunu düşünmesi lazım.
Bu işi Türkiye'de çözecek iki tane adam var.
Koskoca Fatih Terim'in.
Biri Mahmut Yüksekkaya.
Efendim? Kimler çözer?
Mahmut Yüksekkaya bu işin çok uzmanıdır.
Hocam kim o? Ama gerçekten öyleyse yani.
Söylüyorsak söylüyoruz. Öyle diyorsak.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim? Bir saniye.
Dolandırıcılık uzmanı.
Hocam bir, Fatih Terim aracı falan değildir. Fatih Terim.
Ben öyle bir şey demedim.
Ben de hayır demin ağzınızdan öyle bir şey çıktı. Bir şey söyleyeceğim.
Anlamadın galiba. Bir dakika affedersiniz, ben savcı olarak düşünüyorum şu anda.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Hocam o zaman ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Benim için herkes şüphelidir.
Hocam ben sana bir şey söyleyeyim mi?
He.
Benim bu dolandırılma olayımda ben 500 tane adamı sayarım, herkesin kafasını yakarım bak, başını yakarım.
Tabii canım. Tabii onda da
Eğer senin dediğine göre gidersek olmaz böyle şey.
Bir dakika senin olayında, bir dakika senin olayında, senin olayında intihar eden dişçi de var, şirketteki adam da var, alayı var.
Bir. Hocam aynı şey, aynı şey, aynı şey. Hocam bir dakika aynı şey, bir dakika hocam. Hocam bir şey söyleyeceğim hocam dur. Hocam bir şey söyleyeceğim. Ay hocam bak bir dakika dur hocam.
Ben biliyorum olayı. Niye
Tamam
ben bilmiyorum onu.
kızıyorsunuz ki?
bak hocam bir saniye dur hocam bak. Onun için dedim
Doğru.
Niye panik yaptınız ki?
sana. Yani hocam beni bir dinle. Bir dakika.
Kardeş.
Yani
Dur hocam
Bir dakika dur.
ben hiç anlamadım.
Ertem'i dinleyelim.
Scotland Yard.
Hocam bak ben Fatih Hoca'yı burada, Fatih Hoca mağdurdur.
Ben Fatih Terim'e bir şey demedim.
Muslera mağdurdur. Değerli kızı hanımefendi ve damadı Volkan da benim çok yakın arkadaşımdır.
Onlar da para kaptırmış. Bu Emre.
Mağdurdur. Selçuk Hoca mağdurdur. Arda Hoca mağdurdur. Emre Belözoğlu, Emre Hoca mağdurdur.
Fatih Terim mağdur değil.
Muslera mağdurdur. Nasıl mağdur değil?
Hayır müşteki değil.
Kaç milyon euro gidiyor. Hayır hayır.
Hayatım müşteki olsa mağdur derim.
Hayır, hayır. Şöyle mağdur.
Mağdur müşteki olur.
Şöyle.
Müşteki demek şikayetçi demektir.
Şikayetçi değil. Bunu bak, bunu Cem Küçük yazdı. Ben bilmiyorum.
Abi Cem Küçük yazdıysa Cem Küçük'ün yazdığı doğru mu?
Hayır hayır savcıdan alıp yazdı ya.
Yani Cem Küçük'ün şimdi
Hayır savcıdan Fatih Terim neden müşteki değil? Dosyayı vermişler zaten, adam uyduracak hali yok.
ben bilmiyorum hani Cem Küçük ne yazdı ne yazmadı o ayrı.
Hayır hayır hayır. Müşteki değil diye. Neden müşteki değil diye yazdı.
Abi bunu şunu söyleyeceğim.
Savcı. Ya ben orada okudum.
Hoca, şunu soracağım. Hocaya sormak lazım. Hoca ne diyor, ne bitiyor?
Bak Candaş Gürol şunu demiş hocam.
Hayır.
Kim o candaş?
Haber şu.
Candaş Gürol bir söyleyeyim.
Arkadaşlar burada ya bir şey söyleyebilir miyim? Biz savcı değiliz.
Seçil Erzan'ı değil.
Burası mahkeme değil. Hayır ben bunları kabul etmiyorum.
Hayır bak ben Fatih Hoca'yı savunan bir şey diyeceğim ya.
Ahmet Hoca'nın dediklerini de ciddiye almayın. Rasim'in dediklerini de ciddiye almayın.
Ertem niye panikledi anlamadım
Hayır ben bir şey
Bizim
ki.
demiyorum.
ciddiye almamız gereken şey şu bak Rasim'ciğim.
Hayatım sen niye panikledin?
Hocam bak niye panikliyim hocam? Allah'a şükürler olsun.
Ertem'cim.
Benim defom yok hocam. Defosu olan konuşsun.
Estağfurullah öyle bir şey demedik.
Hocam bir şey söylüyorum. Ben başka bir şey söylüyorum. Ben bak Hocam bak ben gündeme getir, bu konunun gündeme gelmesinin sebebi şu.
Tabii.
2 gündür yazılan olaylar şöyle. Kardeşim şu adamın parasını verin, alın 1,5 milyon dolarını, 1,5 milyon TL'sini bilmem nesini.
Muslera'nın performansı doğru. Denizbank veremeyiz diyor. Bizim haberimiz yok diyor.
Muslera bunun yüzünden gol yiyor diyorlar.
Ya bu yüzden gol yenir mi?
Ben bunu soruyorum.
Böyle saçmalık
Abdülkerim abiye de bunu
Bak hocam.
olur mu ya?
soruyorum. Yok işte o mu bilmem Mahmut Savcı.
Hocam.
Bütün savcılara selam olsun, onlar hallederler.
Ertemciğim Fatih hocamızın Ertemciğim Fatih hocamızın avukatını okuyalım.
Devlet, adalet her şeyi halleder.
Bak Fatih hocanın avukatı avukat Candaş Gürol.
Ya bir şey Rasim'ciğim ben Allah Allah.
Benim Seçil Erzan'la kısa bir ilişkim oldu.
Abi Candaş Gürsoy'dan bana ne ya?
Ancak dur. Ha Candaş Gürol hocanın avukatı işte ya.
Ya ama bana ne hocanın avukatı?
Fatih Hoca'yı savunuyor.
Hayatım ben onu demiyorum.
Ya dedi ya suçlu adam biz Candaş Gürol.
Kardeşim, dolandırılan adamın avukatıyla dolandıran kişi arasında münasebet varsa bu benim için çok sıkıntılı bir şeydir.
Rasim'ciğim ben onu demiyorum. Ben başka bir şey söylüyorum. Benim sevgili seyirciler. Hocam senin için sıkıntı olsun. Ben başka bir sıkıntıdan bahsediyorum.
Ne var bunda?
Ben sahadayım hocam. Yeşil sahadayım.
Ben değilim.
Hocam tamam o zaman sen hocam rica ederim Osman Bey'den.
Ben şöyle yapacağım. Hukuk fakültesi okuyup sonra savcı olmak istiyorum.
Osman Bey'den rica ederim. Hocam Osman Bey'den rica ederim.
Efendim.
Burada bununla ilgili bir program yapın. Siyaset programı. Ya siyaset değil işte ne program olur hocam? Ekonomi programı, bilmem ne programı.
Hayır, hayır.
Şey.
Haber programı yapın. Habere çık.
Ahmet Vardar gibi yapıyorum.
Ana habere çıkın hocam. Tamam Cem Küçük'ü de çağırın.
Çıkacağım zaten.
Rasim Ozan da gelsin. Sen de çık. Ama spor konusu.
Ertem Fatih Hoca'yı savunan bir şey derken beni durdurdun.
Bir şey, hayır. Ya hayır ben şunu söyleyeceğim.
Hayır ya ben avukatın açıklamasını okumam lazım.
Ben hakim olmadığım bir konuda, yani ben işin adli tarafını bilmiyorum. Hukuk tarafını
Ertem'ciğim.
Ben onu bunu bilmem.
bilmediğim bu konuda moderatörlük
Fatih Terim'in
Ya bir sakin.
yapmam.
avukatıyla dolandıran kadın arasında cinsi münasebet varsa bu beni rahatsız eder.
Hocam benim bilmediğim kelimeler vardır. Benim bilmediğim kelimeler vardır. Hukuksal terimler geçiyordur.
Ama
Kendimin ve
Fatih Faim, eyvallah canım
Ertem
televizyonumun bu konuda
kardeşim.
adamın cevap hakkı var ama.
televizyonumun ve kendimin tamam.
Ha.
Televizyonumun ve kendimin bu konuda sıkıntı yaşamasını istemem. Sizin de istemem. Neden?
Ben sıkıntı yaşamaya hazırım.
Ben diyorum ki hocam diyorum ki Muslera
Ne var ki? Benim için problem değil.
Bu sene parayı kaptırdı, psikolojisi bozuldu.
Muslera'nın performans bozukluğu, Muslera'nın performans bozukluğunun sebebi bu mu?
Psikolojisi bozuldu.
Bu olay mı diyorum? Bunun etkisi olabilir mi diyorum?
Abi de
Ertem.
Siz Bozcaadalara gittiniz.
Muslera açgözlük
Ertem'ci Fatih Altaylı.
Koridorlarda geziyorsunuz.
yapmasaydın.
Ertem Fatih Altaylı yazdı. Bak. Candaş Gürol adamı haksız yere suçlamayalım. Fatih Terim'in avukatının açıklaması. Benim Seçil Erzan ile kısa bir ilişkim oldu. Ancak Erzan'ı Terim'le ben tanıştırmadım.
Dur.
Tam aksine ben Seçil Erzan ile Fatih Terim'in bir yakını tarafından tanıştırıldım.
Dur. Dur bir dakika.
Terim ve diğer arkadaşlarla Erzan arasındaki para ilişkisi benim kendisiyle tanışmam ve arkadaşlık kurmamdan çok önce başlamıştı. Ben Seçil Erzan ile ilişkimi noktaladıktan sonra da bu parasal ilişki sürdü. Candaş Gürol Seçil Erzan'la ilişkisini başlamadan önce Terim'e aktarmış. Bitirdiği zaman da ya izin almış. Öyle söylüyor.
Kardeşler.
İlişki için.
Kardeşler bu işlerde çok büyük çetrefil var.
Bak bankanın açıklaması. Hocam Denizbank'ın açıklaması.
Çözerim. Çözerim de dosyayı getirin bana.
Müsaade et. Bak Denizbank'ın açıklaması.
He.
Denizbank'ın açıklaması. Seçil Erzan bankamızda şube müdürüdür diyorlar.
Evet.
Fon bankaya ait bir fon değildir.
Evet.
Paralar bankaya yatırılmamıştır.
Evet.
Yüksek getiri vaat eden Seçil Erzan'a Çanta çanta bavul bavul elden verilmiştir.
Kim veren?
Seçil Erzan'la Fatih Terim arasında yakın bir dostluk vardır.
Veren kim parayı?
Denizbank'ın açıklaması. Fatih Terim'in Seçil Erzan'ın Bozcaada'daki evinde misafir olarak kalmıştır. Futbol camiasındaki ünlü isimleri de buraya Terim'in varlığına güvenerek para koymuştur.
Dur orada dur. Orada dur.
Bu bir bankacılık işi değildir. Saadet <clears throat> zinciridir. Bizim Denizbank olarak bununla ilgimiz yoktur.
Müsaade eder misiniz? Kardeş.
Yüksek getiri vaadiyle bu kişilerin kandırılmasının bankayla, Denizbank'la bir ilişkisi yoktur.
Tamam.
Diyorlar. Denizbank'ta, bankada görünmeyen, kayıtlarda görünmeyen parayı da vermeyiz diyorlar.
Denizbank köküne kadar haklı. Şimdi soruyorum. Niye benim mesela alo alo benim Bozcaada'da evim yok.
Türkçesi bu.
Şayet Bozcaada'da evim olsa ben avukatı niye Bozcaada'ya çağırayım?
İşte paralar için toplamışlar.
Ya hocam konum bana ne ya hocam?
Beyler ben
Ya hocam ben bu konuyu
Paralar toplanıyor.
çocuklar Allah
konuşturmuyorum ya. Hocam bir şey beni ilgilen...
beni investigation için yaratmış.
Allah Allah.
Hocam dedektif yapın ya.
Investigation, araştırma.
Ya hocam bir şey söyleyeceğim bak. Bir şey söyleyeceğim yanlış anlayacaksın.
Şimdi burada çok soru işaretleri var.
Hocam bak bu hocam bu iş değil.
Peki beyler, yarın bana hepiniz 50'şer bin lira verin.
Bu iş değil. Hocam ya hocam bir şey hocam yapma ya Allah aşkına
Size 6 ay sonra 100'er bin lira vereceğim. Verin paraları.
Orada
insanı.
Ver.
Hocam bir
dolandırıcılık vardır zaten o.
Ver 50 bin.
şey söyleyeceğim. Hocam etrafında da var bizim de var bilmem.
Ben sana 50 bin lira veririm, 6 ay sonra benim 50 bin liramı geri ver.
Hocam yapma.
Var öyle tipler
Ben
Hayır öyle mi veriyorum?
var.
istemiyorum, yok istemiyorum benim Allah benim.
Hocam yapma Allah aşkına. Allah'ını seversen ya. Ya hocam yapma.
Tipik bir Sülün Osman yöntemi.
Yok işte bilmem ne falan filan.
Ben öyle para istemiyorum hocam, ben öyle para
Investigation.
Geç hocam.
istemem.
En büyük mağdur Fatih Terim'dir burada.
Türk Ceza Kanunu nitelikli dolandırıcılık.
En büyük mağdur Fatih Terim'dir.
Dolara %23 faiz.
Hem dost kazığı yemiştir.
Beyler dolara %23 faiz.
Hem de bak hocam dost kazığı yemiştir. Güvenmiştir. Boş ver hocam.
Dolara %23 faiz hırsızlıktır.
Böyle dünyada yok. Dünyada yok.
Dolara %23 diye faiz dünyanın hiçbir ülkesinde yok.
Tam devletli. Hocam aziz
Ben bunları yemem.
Resmi diyor.
devletimizde gerekeni yapıyor işte hocam. Boş ver hocam.
Ben yapıyor demedim.
Seçil Erzan tutuklandı.
Hocam yapıyor, devletimiz yapıyor.
Ama bir dakika, ben de devlete saygılı bir vatandaş olarak fikirlerimi investigation olarak araştırma anlamında söylerim,
Hocam daha dosyayı görmemişsin. Yorum yapıyorsun hocam.
Sen biraz
merak etme.
Ya hocam.
hocam dosya aslında basına yansıttı. Açıp okuyabilirsin.
Bir dakika, dosya basına yansıdığı için konuşuyorum. Ben ahkam kesmiyorum.
Oku hocam. Dosyayı okudun mu?
Ama tuhaf olan şu.
Dosyayı neresini okudun hocam?
Bir de müsaade et. Ben mesela mantıken Bozcaada'da evim olsa avukat Esen Hanım'ı, örneğin benim kızımdır.
Neresini okudun hocam?
Onu Bozcaada eve falan çağırmam.
Ve kalıyor ya o kadar yakından. O da kızım gibi diyor.
Bir dakika, Esen de benim kızım. Esen'i çağırmam.
Tamam ben sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi bak her şeyi bir
O da Seçil
Seni
kenara...
Erzan'a kızım diyor.
çağırırım.
Ya her şeyi bir kenara bırak. Her şeyi bir kenara bırak.
Buyurun beyefendi.
Beni kaç yıldır tanıyorsun hocam? Telegol'ün kurulduğundan beri. 25 yıldır.
Sana ailemi, paramı, şerefimi, namusumu teslim ederim.
Tamam. Tamam. Sağım solum ayrı oynamaya başladı.
Onu hissedersem, evet, evet.
Parasız kaldım. Bir dakika dur bir dakika hocam. Senden aldım 10 milyon dolar.
Ne aldın?
Bana bak bu güvenle şu güvenle bana 10 milyon dolar verir misin? Çok büyük. Bir dakika hocam.
Vermem, tabii ki vermem.
Hocam nasıl vermezsin? Demin aileni teslim ediyordun hocam ya.
Vermem oğlum. Bir dakika, affedersin. Beyler, bunlar hepsi kolpa laflardır.
Tabii ki ailemi teslim et.
Ha, bilelim ona göre konuşalım o zaman hocam.
Ama para şu var. Bir dakika, para şu var.
Kolpaysa.
10 milyon dolarımı falan teslim etmem kimseye.
Ya hocam diyorum ki sana 1 milyon dolar.
Karım ve kızlarım dışında kimseye teslim etmem.
Hocam hocam diyorum bak. 1'e 10 vereceğim, 1 milyon doları ver, ben sana 10 milyon dolar vereceğim diyorum.
A bitti, sen o madde dolandırıcısın derim sana. Hiç vermem. O zaman sen kötü yoldasın derim.
Ya hocam herkes senin gibi zeki mi?
Değil ama ahlaklı olması lazım.
Ya herkes senin gibi zeki mi?
Ya burada
Hocam.
Apo ne haber? İyi hocam.
hocam Ertem de haklı.
Güzel konuşuyorum değil mi Türk toplumu için?
Resmen biraz burada Ertem cahillik de var.
Hayır hocam hiç güzel konuşmuyorsun bence.
Ya bir kere
Ne lan o? 1 milyon.
Tabii bravo.
Be
cahillik var.
Bravo.
arkadaşlar size 1 milyon verin, 10 milyon vereceğim diyen
Bankaya yatırılmayan para ya böyle bir şey var, elden
Bir dakika,
adam
gidiyor.
bir dakika,
siz
Scarface
bir dakika, bir dakika,
dolandırıcı.
mi lan bu?
bir dakika. Ben paradan anlar mıyım?
Sırtta paralar.
Hiç anlamazsın.
Tamam, birisi bana gelip %3 dese ben verir miyim hemen?
Ne ama?
Çok mesela Abdülkerim abi veya sen bana
%23 müdür?
Beni katmayın. Para işlerine ben anlamam.
dedin ki, Rasim dedi ki, bir dakika hocam, hocam bir dinlesene.
Ulan helal olsun, seni kutluyorum biliyor musun? Buyurun beyefendi.
Sen bana dedin ki sen dolandırıcısın mesela, Allah korusun.
Evet.
Bana dedin ki %5 dedim. Ben sana verir miyim vermez miyim o parayı?
%5 makul.
Ya ben sana hocam anlamadın ki hocam, faiz diyorum.
%25 de verse verir Mehmet ya.
Sen bana dedin ki Erto, hocam dinlemiyorsun.
Ulan oğlum dolara %23 soygundur.
Allah hocam bir dinle ne olur ya.
Dinliyorum kardeşim. Özür dilerim kardeşim.
Hocam bu hava yolları ne kadar yordu seni ya,
Affedersin.
Cahillik.
havalimanı yolu. Bak bir dinle.
Ertemciğim cahillik cahil.
Buyurun beyefendi.
Hocam %5, sen bak %3 de demiyorsun.
Evet.
%5 faiz diyorsun. Sen bana geliyorsun diyorsun ki Erto böyle böyle bir para var, 1 milyon dolar ver. Ama sen yoldan çıkmışsın. Çok affedersin, özür dilerim.
Yoluma çıkmışım.
Evet.
Ponzi, Ponzi, Ponzi.
Ben verir miyim sana 1 milyon doları? Lan elin adamına vermişim şurada dost dediğim adama.
Verirsin vermemelisin.
Maalesef.
Ben sana vermem.
Ama ver, ben veririm değil mi? Bak tamam hocam bir şey söyleyeceğim.
Sen verirsin. Sen terbiyeli adamsın.
Bu benim ahlaksızlığımı mı gösteriyor?
Hayır, saf olduğunu gösterir.
Hayır, cehaletimi ve geri zekalılığımı gösteriyor.
Cahil.
Estağfurullah, saf olduğunu gösterir.
Şimdi hocam, evet
Finans konusunda cahillik değil.
İstanbul Edition, merhaba
Finans.
hocam bir şey söyleyeceğim.
kardeşim.
Evet.
Para yönetemeyen insanlar var onların içerisinde.
İstanbul Edition.
Muslera bunlardan birisi, Fatih Hoca onlardan birisi, Arda onlardan birisi, Semih Kaya onlardan.
Hayret ya. Semikaya hepsi ya.
Ben
Bu çocuklar, bu adamlar hocam bilmezler ki
canım kardeşim.
Hocam ellerinde para var.
dolandırıcılığı. Saf, iyi niyetli insanlar hocam.
Hocam ellerinde para var.
Canım kardeşim, müsaade eder misin?
Bankacılık nedir, finans nedir bilmiyorlar.
Şşş. Kardeşim, ben kimseyi, kardeşim, ya
Cahiller. Açık söyleyeyim. Hepsi cahil. Gidiyorlar ulan elden bavul bavul milyon dolar para teslim edilir mi lan?
müsaade eder misiniz? Ben cehalet filan bilmem.
Ne lan burası? Pablo Escobar mı lan? Marcos filmi mi oynuyorsun?
Evlat, kimseyi de suçlamıyorum. Dolara %23 faiz, elde valizlerle bavulu varsa o işte pislik olduğu çok açık.
Sürün Osman.
Malum şahısların hiçbirisi de bunu yememeleri lazım.
Ya tabii.
Yemiş gibi görünmelerin yegane nedeni de aç gözlülüktür.
Aç
Ne?
Bu kadar basit.
gözlük doğru.
Hadi bay bay.
Zaten hocam bak bunu kuraldır.
Ha hocam, haftanın maçlarına geldik.
Dolandırıcılığın delili aç gözlük var.
Şimdi haftanın maçlarına geldik.
Haftanın başı.
Sevgili seyirciler, bir şampiyonluk maçı olabilir.
Haksız mıyım çocuklar?
Her an her şey olabilir.
İstanbul Edition.
Bir şampiyonluk maçı.
Kavanoz dipli. Hazır mı? Haklı mıyım?
Önce Türkiye Kupası maçları. Ziraat Türkiye Kupası karşılaşmalarında.
Evet. Tek maç mı bunlar bey?
Yok.
Hayır hocam.
Rövanşları var.
Çift maç.
<clears throat> Benim bildiğim rövanş değil mi Abdülkerim abi?
Evet, rövanşları.
Rövanş tek.
Ertem Fatih Hoca bütün parasını geri almış. Bak şimdi mesaj geldi yargıdan birinden, bilmiyorum tabii.
Nasıl alıyor?
Ya ben Muslera'yı soruyorum.
Bütün parayı geri almış.
Ya bak şu sorunun tek cevabını Abdülkerim abiden niye alabiliyorum ben ya?
Hatta fazla fazla almış.
Verdim ya.
Abdülkerim abi ver. Ay verdi diyorum.
Yok. Evet.
Ya ben şöyle bir soru sordum mu sana?
Muslera formsuz ve şanssızlığından gol
Fatih
Bu hayır hayır hayır.
yemiyor.
Terim parasını aldı mı diye sordum mu?
Ha geldi mesaj
Haksız mıyım
Ben Fatih
geldi.
oğlum?
Hoca'ya sorarım, telefon açarım.
Herkes yoluna çıkmış.
Hocam paranızı aldınız mı?
Verin
İşte almış.
Helal hoş olsun.
oğlum 200 lira bana.
Sizin aranızın
12
Yargı 400 lira verirsin.
ak sütü gibi helaldir.
milyon dolar vermiş, 16 almış diyor
Bu kadar
Annenize de rahmet diliyorum bu arada.
yargı.
Hayır, ben Fatih Hoca parasını aldı mı almadı mı diye sormuyorum ki.
Tabii tabii.
Sorun şuydu, sorumun cevabını alamadım.
Muslera ben etkili diyorum. Ben etkili diyorum. Hatta Ertem.
Şu saatten sonra bitti Muslera'nın. Bana ne ya?
Ertem Muslera son 2 hafta değil.
Nasıl dengeleri değiştiriyorum?
Son 6-7 haftadır bu olay var.
Ya
Çünkü bilirim bu işi.
Muslera son 6 haftadır.
dinlemeyin sevgili seyirciler. Bunu ben yarım saat önce sordum.
Muslera tamam dur.
Cevap vermeyin, dinlemeyin.
Tamam.
Verme cevap istemiyorum Mustafa.
Tamam, ben cevap verdim ama benim cevabımı dinlemediniz.
Ertem'ciğim özür dilerim canım kardeşim.
Ben cevap verdim. Muslera formsuzluğundan bu golleri yiyor. Parayı kaybettim. Ah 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 ondan falan gol yemez bir kaleci.
Etkisi vardır ama.
Yok be abi,
Şimdi
Ya 1,5 milyon
ne etkisi var be.
Rasim'cim,
liradan kim ya? Tamam oğlum tamam yeter.
Milyon dolar, dolar.
şimdi bir durun bir saniye. Ömer bir programla
Maç oynarken insan aklına bir
Yani 30
ilgilenelim bir saniye.
şey gelmiyor.
Programla ilgilenelim.
milyon Türk lirası.
Önemli olan program hocam.
Daha kötüsünü söyleyeyim mi?
Daha kötüsünü söyleme hocam.
Daha kötüsünü söyleyeyim mi?
Hocam şu an reklamdayız.
Sayın savcı 3 kişi tespit eder de hiyerarşik dengeyi kurarsa bu iş organize suça girer.
Çocuklar çok acil bir şey attım. Bir fotoğraf attım, çok önemli.
Allah yardımcılar olsun. Dur bakalım neler olacak.
Ya hocam var ya.
Ya her neyse o şey.
Hocam
Oğlum Allah beni investigation için, araştırma için yaratmış.
Ya hocam Allah'ını seversen.
Evet.
Kötü bir şey mi?
Ya hocam Allah aşkına şimdi bir şey söyleyeceğim.
Yok, çok güzel.
Yapma
Ne?
Ertem hadi Ertem bak maçları.
şöyle şeyleri. Bak yapma.
Investigation.
Yapma hocam.
Ertem hadi maçları kaşınıyorsun ama sen de hadi bırak.
Yapma. Ziraat kaşınmıyorum. Kendi kendine bir şeyler çıkartıp
Sivas Fenerbahçe berabere
Abi tamam da sen
duruyor ya.
biter.
maçları
Söylüyorum
Ne?
söylesene.
beyefendi. Sivas Fenerbahçe berabere biter.
Maçları söyle.
Yeter ya.
Başakşehir Ankara Gücü Başakşehir kazanır.
Dur hocam sormadım daha.
Peki.
Evet.
Rasim.
söyle canım.
Sivasspor Fenerbahçe karşılaşması.
Investigation Ahmet diyebilir miyiz ona?
Sivas Fener maçında Fener bir şekilde Sivas'ı yener abi. Başakşehir Ankara Gücü'nü Başakşehir yener. Final maçı Fenerbahçe Başakşehir.
Dur. Finali söylemeye gerek yok.
Neyse devam.
Abdülkerim abi Sivasspor Fenerbahçe.
Ben berabere, gollü berabere bitecek diye düşünüyorum.
Ahmet hocam Sivasspor Fenerbahçe.
Berabere kardeş.
Berabere dedi. Ahmet hocam Başakşehir Ankara Gücü.
Başakşehir tek farkla kazanır. 1-0 filan.
Abdülkerim abicim.
Ben Başakşehir Ankaragücü maçının da berabere biteceğini düşünüyorum.
Rasim Başakşehir Ankara Gücü.
Başakşehir alır.
Ben Sivasspor Fenerbahçe maçını Fenerbahçe'nin kazanacağını, Başakşehir Ankara Gücü maçında Ankara Gücü'nün kazanacağını düşünüyorum. İki deplasmanın kazanacağını düşünüyorum. Geliyoruz Süper Lig maçlarına.
Evet.
Antalyaspor Beşiktaş Rasim. Cumartesi Antalyaspor Beşiktaş.
Beşiktaş bence bu gazla Antalya'yı yener.
Abdülkerim abi Antalyaspor Beşiktaş Cumartesi.
Ben de Rasim'e katılıyorum. Beşiktaş bu moralle kazanır diye gelip.
Aynen.
Ahmet hocam Antalyaspor Beşiktaş. Kartal yaptı hoca. Beşiktaş kazanır diyor.
Beşiktaş yener diyor.
Ben de Beşiktaş kazanır diyorum. Ahmet hocam ekrandasın. Giresunspor Fenerbahçe.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe kazanır diyor. Abdülkerim abi
Tabii tabii.
Evet doğru.
Giresunspor Fenerbahçe.
Giresun'un artık bir şansı da kalmadı.
Kalmaz olur mu ya adam ne var ya?
Yani Giresun düşmedi mi?
Daha 5 maç var, 6 maç var. Adam 4 puan 5 puan geride.
Hayırlısı.
Ertem.
Ben Fenerbahçe kazanır diyorum.
Ertem bana investigation Ahmet der misin?
Tamam, Fenerbahçe kazanır.
Evet.
Fenerbahçe kazanır. Ben de Fenerbahçe farklı kazanır diyorum.
Dedektif Ahmet.
Abdülkerim abicim Trabzonspor Ankara Gücü.
Efendim. Trabzonspor Ankaragücü maçı Trabzon kazanır. Bu sefer kazanır.
Galatasaray-Başakşehir.
Galatasaray kazanır.
Ahmet hocam Trabzonspor Ankara Gücü, Galatasaray-Başakşehir.
Trabzonspor kazanır.
En önemlisi de burası Galatasaray-Başakşehir.
Başakşehir sanki yenilmeyecek ve kırılma olacak burada.
Aman hocam ağzını ayrı aç.
Eyvah.
Sanki diyorum, futbolun bu işin bileni yok.
Ağzını ayrı aç.
Doğru mu çocuklar?
Rasim, Trabzonspor Ankaragücü Galatasaray-Başakşehir.
Berabere biter. Trabzon'un yenebileceğini düşünmüyorum. Trabzon çok moral olarak kötü durumda.
Galatasaray-Başakşehir.
Temennim Galatasaray'ın yenmesidir. Tespitim o maçtan endişeliyim. Çok çok ciddi, bütün kulübün Galatasaray-Başakşehir maçını çok ciddiye alması lazım kardeşim.
Ben de Trabzonspor Ankaragücü maçında Ankaragücü'nün yenileceğini bu sefer.
Çok.
Çünkü hafta içi kupa yorgunu Trabzonspor Ankaragücü'nü mağlup eder.
O da olabilir.
Galatasaray'da Başakşehir'i skor veriyorum. Ya 4-1 ya 5-1.
İnşallah. Yener.
Yani çok farklı bir şekilde mağlup edecek.
Galatasaray kazanır diyorsun.
Galatasaray 4-5
Teşekkür ederim.
Bravo Ertem.
gol atacağını düşünüyorum.
Bravo Ertem.
Yerse tek gol yer. Sevgili seyirciler, fotoğraf hazır mı arkadaşlar? Çok önemli bir fotoğraf var. Hazır mı? Dün akşam sizlerden bir dua rica etmiştim. Demiştim ki benim çok yakın aile dostum sevgili Barış Yatağan ve Elif Yatağan, Elif Hanım'ın ablası yoğun bakımda ve duaya ihtiyacımız var demiştim. Kanser demiştim.
Büyük geçmiş olsun kardeşim.
Bu sabah kaybettik Müge Hanım'ı, Müge Yatağan hanımefendiyi.
Ay. Kaç yaşındaydı?
Yapma ya.
Çok genç, 46 yaşında diye biliyorum. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun Müge Hanım'ın. Elif Hanım'a ve Barış Bey'e, tüm ailesine, değerli eşine, Müge Hanım'ın kıymetli eşine, değerli eşine sabırlar diliyorum.
Sabırlar dilerim. Allah sabır.
Mekanı cennet olsun. Melek gibi bir hanımefendi Müge Hanım. Öyleydi. Cenazesine gidemedik programdan dolayı, bağışlasınlar. Ankara'da toprağa verildi. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Amin. Amin.
Elifçim, Barış'cığım, Allah sizlere sabırlar versin ve kıymetli eşi, en önemlisi de eşine Allah sabırlar versin.
Amin.
Diyecek bir şey bulamıyorum. Çok üzgünüm.
Amin amin amin.
Acınızı paylaşıyorum. Evet.
SVK'ya ayarak parasını almış. Fatih Terim parasını almış. Arda
Atakan Kurt, seni seviyorum.
Turan, Selçuk İnan, Arda Turan, Selçuk İnan, Emre Belözoğlu ve Muslera gerçekten mağdur.
Ay güzelliğe bak.
Şu kedi de mağdur. Bu kedi de dolandırıldı.
Hocam gel. Hocam gel.
Hocam kediyi alsana oradan.
Nerede nerede, dur elleme.
Hocam.
Hocam. Hocam güzelliğe bakın. O olacak iş değil.
Ahmet hocam. Hocam kediyi alsana oradan.
Hocam bak bak hocam, ekrana bak, ekrana.
Kedi nerede?
Ekrana bak.
Kedi nerede ya?
Ekrandaki güzelliğe bak. Hocam bu çaktırma, ürkütme, bak bak.
Nerede o? Hocam alsana onu oradan sık.
Göster Jimmy, hocayı göster, yanına gidiyor.
Hocam alsana onu oradan.
Hocam kızı değil hocam. Geldi. Gel babaya diyor. Al. Al hocam. Hocam pantolonu çok güzel görünüyor. Hocam süper. Oo hocam pantolonu süper. Geldi mi? Gelmedi mi? Ve bugün benim sevgili Sezgin abimin, Sezgin Gelmez'in doğum günü. Sezgin abimi bir stüdyoya alabilir miyim? Bir Sezgin abimizi stüdyoya alalım. Sezgin abi doğum günü. Bizim için çok önemli, çok kıymetli, çok değerlidir benim için Sezgin abi. Türk basınının, spor basınının çok önemli cevheri, önemli ustalarından birisidir. Spor basının önemli ustalarından birisidir, ustasıdır diyorum. Biz hala kendisinden öğreniyoruz, bir şeyler öğreniyoruz habercilik anlamında. Tuttu mu bırakmaz. Çok önemli bir gazetecidir. Bugün Yeni yaşını kutladı bizlerle beraber. Allah kendisine sağlık, sıhhat versin. Kızına, damadına ve kıymetli eşine, değerli eşine bağışlasın. Türk spor basınının taraflı tarafsız herkesin çok sevdiği Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor. Herkesin çok sevdiği çok önemli bir gazetecidir. Sevgili Sezgin abim, Abdülkerim abi getiriyor sağ olsun. İşte böylesine önemli bir gazeteci, önemli bir isim. Abdülkerim abi kolay kolay kimsenin koluna girip getirmez.
Sezgin gel, benim burada çalışan herkes, Sezgin Gelmez, Devrim Zengi, öbür çocuklar hepsi. Bu zaten demirbaşımız. Onların en tecrübelisi. İyi ki doğdun, iyi ki varsın diyorum.
Estağfurullah hocam. Hocam teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Vallahi ismini duyar duymaz kapıdan geri döndüm.
Birlikte nice senelere inşallah hocam.
İnşallah, inşallah.
Sezgin abimi herkes çok seviyor.
Teşekkür ediyorum.
Şu anda da bana mesajlar yağıyor. Fenerbahçe, Galatasaray yöneticilerinden, futbolcularından mesaj yağıyor. Kendisine sağlık, sıhhatli, uzun ömürler diliyorum.
O müzik yok mu o müzik?
Sevgili Sezgin abiye
İyi ki doğdun, iyi ki varsın
Allah uzun ömürler versin diyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Sezgin.
Evet, Sezgin abi gerçekten çok seviyoruz.
O müzik yok mu ya?
Bütün Türkiye'nin önünde var mı? Sesi açalım, Sezgin abiyle kapatalım yayınımızı.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Bak.
Vallahi terlettin Ertem. Yemin ediyorum terlettin.
Sezgin abimizi çok seviyoruz. Sezgin abi bizler için çok değerli ve çok kıymetli. Kıymetini bilelim Sezgin abimizin. Türk spor basınında bu işe meraklı olan herkes bir gün Sezgin abinin kıyısından geçecektir. Herkese iyi geceler diliyoruz. Hoşça kalınız.
Teşekkür ediyorum.
Huzur dolsun. Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle canımın.